Merhaba, Teleskop App'e hoş geldiniz. Bu videoda filtreleri nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle akışınızı seçtikten sonra sağ üstte bulunan filtre butonuna tıklayarak filtreleri görüntüleyebilirsiniz. Buradan kelime bazlı filtreler, kullanıcı bazlı filtreler, kaynağa göre filtreler, etikete göre, içerik türüne göre ve duygu analizine göre filtrelemeler yapabilirsiniz. Filtreleri inceleyecek olursak öncelikle kelime bazlı filtrelerden başlayalım. İçeriklerinizde geçmesini istediğiniz kelimeleri buraya yazarak filtreleme yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bilet kelimesinin dahil olduğu içerikleri görüntüleyebiliyoruz. Aynı şekilde Twitter'da da bilet kelimesinin geçtiği içerikleri görüntüleyebiliyoruz. Uyguladığınız filtreyi kaldırmak için buradaki çarpı butonuna basarak filtrenizi kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde içeriklerinizde görmek istemediğiniz kelimeleri aramamda bu kelimeler geçmesin bölümüne yazarak uygula dediğimizde bilet kelimesinin hariç olduğu içerikleri görüntüleyebilirsiniz. Twitter, Instagram ve video kanallarında kullanıcı bazlı filtrelemeyi kullanabilirsiniz. Burada kullanıcı bazlı filtrelemeye geldiğimiz zaman örnek olarak bir kullanıcı adı yazdığımızda ve uygula dediğimizde gördüğünüz gibi sadece o kullanıcının içeriklerini görüntülüyoruz. Aynı şekilde takipçi sayısına ve cinsiyete göre filtreleme de yapabilirsiniz. Minimum ya da maksimum takipçi sayısını belirleyerek filtreleme yapabilirsiniz. Örnek olarak burada takipçi sayısı minimum on bin olan kullanıcıları getir dediğimizde gördüğünüz gibi takipçi sayısı on bin ve üzeri olan kullanıcıları görüntülüyoruz. Kaynak filtresine geldiğimizde görmek istediğiniz kaynağa dair U R L'i yazarak filtreleme yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece istediğimiz kaynağın içeriklerini bize sunuyor. Aynı şekilde kaynaklarda bölge bazlı ve şehir bazlı filtrelemeler de yapabilirsiniz. Örnek olarak bölge bazlı bir filtreleme yaparsak gördüğünüz gibi sadece Ege bölgesine dair olan kaynakların içerikleri geliyor. Etiket filtresine baktığımız zaman daha önceden oluşturduğunuz etiketleri burada görüntüleyebilirsiniz. Örnek olarak önemli içerikleri filtrelemek istediğinizde daha önceden önemli içerik olarak işaretlediğiniz içeriklerinizi görüntüleyebilirsiniz. İçerik türü filtresine baktığımız zaman da küfür, hakaret ve şiddet filtrelerini kullanarak bu tür içeriklerinizi filtreleyerek inceleyebilirsiniz. Yine duygu analizinde de sentimental analiz yaparak daha önceden olumlu, nötr ya da olumsuz olarak işaretlediğiniz içeriklerinizi filtreleyerek sadece onları inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok filtre seçeneğiyle içeriklerinizi daha kolay ve pratik bir şekilde yönetebilirsiniz.
Filtrenizi uyguladıktan sonra içeriklerinizde nasıl kullanacağınıza bakalım. Örnek olarak kelime filtremizi uygulayalım ve bu içeriklerden nasıl rapor oluşturabileceğinize bakalım. Filtrenizi uyguladıktan sonra isterseniz bu ekrandan, isterseniz daha kolay bir şekilde liste ekranına geçerek istediğiniz içerikleri buradan seçebilirsiniz ya da tümünü seçebilirsiniz. Filtre uyguladıktan sonra görüntülediğiniz içerikleri toplu şekilde favoriye ekleme, silme, etiketleme gibi işlemleri yapabildiğiniz gibi ayrıca buradan indirebilirsiniz ve seçtiğiniz içerikleri P D F ve Excel raporu halinde istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz. Filtrelerinizi bu şekilde içeriklerinizi kolayca yönetebilmek ya da çeşitli filtre seçenekleriyle sadece görmek istediğiniz kelimelere ya da kullanıcılara özel içerikleri ayırabilmek için kullanabilirsiniz.